Hepinize selamlar arkadaşlar.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Son sürat kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir öncekinden de söylediğim gibi eee, videolar bazen geç geliyor. Siz de fark ediyorsunuz. Zaten bazen değil bayağı bir geç geliyor. Hani ondan ötürü kusura bakmayın şimdi artık arkadaşlar. Çünkü abi geç gelmesinin sebebi sınavlar dediğim gibi. Bitince zaten günübirlik, iki güne bir, iki güne bir sürekli ya da bir güne bir sürekli video atacağım arkadaşlar. Ondan şüphemiz yok. Hem de hiç şüphem yok arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağım? Bugün aklımda birazcık e, tarım olayına girmek var. Ondan sonra şeker kamıştır. Ondan sonra buğday tohumudur filan, bunları ekeceğiz. Ondan sonra bakarız, bir şeyler yaparız sanki Minecraft bu. Her şey zaten hayal dünyası. Neydi? Hayal gücün genişse Minecraft'ta zaten yapacağın şey boldur. Zaten video atınca anlık izleyicilerimiz çok güzel bir şekilde seviniyorlardır. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Ee, sonradan da zaten düzenli video çekmeye başladım mı izleyicilerimiz zaten ondan sonra tamam bayram edersiniz herhalde. Ya öyle diyeyim ben size. Şimdi şuraya gelelim. Bize ne lazım abi? Öncelik demir. Demirimiz yok. Hmm. Kovamız var mı? Bize kova lazım. Akso seni. Hadi sen burada yeni yerinde dur. Artık sen oradasın, tamam mı? Tamam dedi. Gördünüz mü? Mavi aksolotum oldu. Gel öp bakayım beni. Öp bakayım. Tamam, ben eğildim. Sen öptüm sayı. Öptüm saydım. Şimdi güzelce bir tane de çapa yapalım arkadaşlar. Çapa bizim için önemli. Şimdi şunu şu köşeye koyalım. Demir alalım. Çubuk alalım. Sonra çapa. Şunları şöyle geldik. Ya benim aklımdaki normal büyük bir yer yapacağım ama şöyle şu taraftan bir kazayım geleyim arkadaşlar. Bence o mantıklı olur. Bizim kendi yerimizi dağıtmayalım. Dediğim gibi burada bir iki bölümlük kalırım herhalde biraz daha. Hani neden burada ç- çok bekleyeyim hani? O mantığından düşünüyorum. Zaten şeyi çok beklemeyeceğim. Buraları çok beklemeyeceğim. Bir tane köy bulacağım. Keşif yapacağım zaten. Video dışında olur, video içinde olur ya da canlı yayınlarda falan olur. Keşif yapacağım arkadaşlar. Yani güzel güzel oynayacağız. Zaten bu bölümde birazcık tarıma girmek istediğim, yemek falan sorunu ortadan kalksın. Hayvan bulma şeylerde falan şu taraf, eee, şu taraflardaydı falan diye düşünüyorum. Hayvanlar o tarafta. Ya domuz getirmek istemiyorum. Zaten sadece inek, koyun bunlar. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Hani bilmiyorum, başka bir şeye gerek yok ya. Tavuk da mı getirsek? Tavuk birazcık zahmetli zaten. Onu boş ver.
Bakayım ne kadar? Bir stack. Tamam yeter. Nereye kuralım abi? Ee, denize doğru kuralım ya, ne olacak? Mesela şöyle şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Niye sayıyorum ki? on dört tane zaten blok mu ne vardı elimizde? Tamam, on dört burası. Şuradan da şöyle geldiğimizi varsayarsak, bir tane daha koyduğumuzu varsayalım. Tamam, çok güzel. Güzelce büyük bir tane şey yeri oluyor. Şunları bir kıralım. Tamam. Bunları bir kırdık. Bir şuraları şey yapalım. Yeşillendirelim. Bize bir tane şey lazım. Ee, taş kazma. Kazma değil. Kürek. Küreğimizi de yapalım arkadaşlar. Minecraft dışında seri isterseniz arkadaşlar yazabilirsiniz. Minecraft dışında farklı bir oyun olur. Bilmiyorum hangi oyun olursa artık. Onu da siz belirlersiniz. Market Simulator falan. Bu oyunlar da güzel. Kapımızı kapatalım biz yine de. Şimdi içeriye bir creeper falan dalar kafasına göre. Dingo'nun ağrığı mı? Creeper'la hiç uğraşmayalım. Şuraları hemen topraklandıralım abi. Evet, ben böyle bir şey olacağını bildiğim için aldım zaten toprak <laughs> kürekleri, bir anlık gitti konuşma. Şu haftalar bir geçeydi arkadaşlar. Gerçekten sözüm olsun. Günde bir video. Bak. Reels videosu niye atmıyorsun diye sorarsanız da arkadaşlar haberiniz olsun. Reels videolarını e, Valorant üstünden çektiğim için Valorant'a da pek giremiyorum. Giriyorum ama görevler biraz abartılı olduğu için bazen yapabiliyorum, bazen yapamıyorum. Hani öyle kalıyor bazen. Diyorum sonra girer yaparım artık diyorum. Çünkü bazen kalıyor görevler öyle. Hani yapamıyorum bazen de. Bir insana on on beş tane bela at derseniz yapacak bir şey yok. Bir roundda iki üç bela atarsak herhalde oyunu biz taşıyacağız ya. Kimse bir iş yapmayacak diye düşünüyorum. Minecraft'ı seviyorum bu arada ya. Güzel oyun, sarıyor arkadaşlar. Minecraft'ı sevenler de zaten bu kanalı seviyor. Öyle diyelim.
Arkadaşlar bayağı bir gelişme yaparsak dev bir okyanus projesi düşünüyorum bu arada. Okyanus projesi, okyanusun içine ev yapmak istiyorum. Hani kocaman bir akvaryum gibi, hani akvaryum olur ya şöyle, şunun gibi çevrili. Ha onun gibi ama onun, e, iki katı olsun, üç katı olsun. Hani güçlenelim, gelişelim birazcık şu oyunda. Ondan sonra zaten bayağı iyi şeyler yapmayı düşünüyorum ya. Bu sefer Minecraft'ta birazcık öğrenmeye de çalışıyorum Minecraft'ta. Hadi gidip yatalım o zaman. Öğrenmeden önce gidip bir yatalım. Akşam olduğu zaman zaten, eee, bir önceki seride diyordunuz. Akşam olduğu zaman git yat. Size görünmüyor mu diyordunuz. Yok, akşam olduğu zaman kötü oluyor. Yat diyordunuz. Dur ya. Evin içinde hep creeper falan doğacak şimdi. Çok güzel aydınlatma güzel oldu. Tamamdır abi. Aydınlatmamız güzel. Day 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 day. altmış dört orayı kaplar diye düşünüyorum artık. Bir zahmet de kaplasın artık. Kaplamazmış arkadaşlar. Onu da görmüş olduk. altmış dörtlük blok bile burayı kaplamıyorsa zaten on dörde on dört bir alan yapmış olduk. Buradan ayrılacağım zaman, hatta geliştiğim zaman buranın koordinatını alacağım. Burası, buraya ne kadar blok harcamışsınız? Ona bakacağım sadece. Şimdi şurayı da kazdık mı? Bizim için çok güzel, yeterli bir alan oluşuyor. Artı zaten ah beş blok da şuraya. Ah, aranızda simetri hassası olur da. Niye yapmadındır? Şöyle yapak da bari. Şimdi şuraya deniz değiyor ama. Yine de biz şuradan bir tane su kuyusu açalım. Şuraya da bir tane su kuyusu açalım. Şuraya ananı düştüm. İki blok var hepsinin arasında. Şurada da iki blok olsun. Şuranın da iki blok olsun. Şurada da aralarında üçer blok olsun. Kırıldı. Bir tane de şunu al. Yanlış açtık.
Bence bu kadarına gerek yoktu diyeceksiniz ama bence de gerek yoktu ya. Neyse sorun değil. Zaten şu suyu zaten şöyle alttan alıp şuraya geçireceğiz. Hani toprak daha verimli olsun diye uğraşıyorum ben. Ah, şunu da şuradan al. Suya düştük. Denizin suyu bitmez, merak etmeye gerek yok. Tamam, şimdi çapamızla burayı full artı full bir yapalım, kazıyalım. Hadi bakalım. Çapa kırılacak ha burada, haberiniz olsun. Bu çapa iyi kırılacak hem de. Hepsini yapamayacak. Bakayım bizim şey var mı acaba, bir de bir saniye arkadaşlar. yirmi altı tane buğday tohumumuz varmış zaten. Etraftan biraz daha video kaydını kapatırım. Birazcık ama video kaydını kapatırım diyorum. Video kaydını bir dakika durdururum arkadaşlar. Hani hatta orayı keserim. Siz de eee, buğday bulma yerimi görmezsiniz. Çok uğraş. Yani siz de sıkılmayın diye diyorum arkadaşlar. Çok uğraşmış olmayız. Şimdi buraya nasıl yapabiliriz? Buraya şu şekilde yapacağız. Burayı ben full kazacağım. Şeker kamışı için de yer yapıyorum. Hatta biz niye buğdayları ekmiyoruz? Hemen buğdayları ekelim. Büyüsün abi. Değil mi arkadaşlar? Buğdaylar şurası olmamış. Çok kötü duruyor abi. Bak benim gözümde orası çok kötü durur öyle. O işte ona da ben gıcık oluyorum arkadaşlar. Tamamdır. Ben de ona bazen gıcık oluyorum hani. O yüzden ben de onu öyle yapmayayım dedim. Çünkü öyle tek blok orada, tek blok orada hoşuma gitmiyor yani. Tamam. Şimdi şuradan bir su yolu. Nerede abi? elli dört tane kum.
Hmm, üç tane mi açsam? Bence üç tane yeter abi. O oranın dibini dolduramayız. O yüzden şöyle bir blok, bir blok, bir blok, bir blok daha. Şuraya da birer tane, ikişer tane gitmiş oldu. Neyse bir şey olmaz. Şöyle ikişer blok da şuralara, bir blok, bir blok, ikişer blok da şuraya. Sonra şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle de buraya. Kumumuz aşağı gitti. Neyse sorun yok. Tamamdır. Çok güzel. Hemen suyla dolduruyorum arkadaşlar şuraları. Çok güzel abi. Şuraları da suyla doldurduk mu? Full artı full. Hızlı hızlı büyüme yerini yapmış oluyorum şöyle de. Tamamdır. Çok iyiyim abi. Hızlı hızlı. Tamamdır. Oranın ekimini yaptım. Şimdi buranın ekimini de yapıyorum arkadaşlar. Bunun üstüne ekebiliyoruz mu? Aa, ekebiliyormuşuz. Neyse bu kumda daha iyi büyüyor arkadaşlar şimdi. Kumda bunlar daha iyi büyüyor zaten. Şeker kamışını zaten etraftan toplamaya gerek yok. Bunlar hızlı büyüdüğü için şeker kamışlarından sorun yok arkadaşlar. Ee, dediklerime belki yetişmemiş, yetişememiş olabilirsiniz. Şeker kamışları zaten hızlı büyüyor. Sorun yok. Bunlar zaten kendileri büyür. Biz sadece buğday tohumu bulmamız gerekiyor. Buğday tohumunu da gideriz şimdi buluruz. Ben bir buğday tohumu bulup geleyim arkadaşlar. Buradan itibaren kesiyorum. Şuralar bir iyice bir kazıyım arkadaşlar. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. elli iki tane toplayabildim arkadaşlar. Burası, sonra burası, sonra bir de buradan şu tam üst taraftan şuraları, aa, şurayı da alayım. elli üç oldu. Hadi şuradan da bir tane daha. elli dört, elli beş, tamam. Bu kadar. Bir de burayı topladım. Toplam buralardan elli beş tane çıktı. Yetmeyeceğini biliyorum ama zamanla zaten şurası, burası niye böyle kalmış? Bir saniye hemen şunu şöyle düzeltelim abi. Tamamdır. Sorun yok arkadaşlar şimdi. Yaptık biz bu sporu ya.
Tamam. Çok güzel abi. Biz bunlar bayağıdır topluyoruz. Bakayım kaç gece olmuş? altı. altı kere uyumuşuz yani. Oyunda bir hafta geçmiş olmuş. Tamam. Yerlerimizi hepsini hazırladık. Zaten buralarda şeyler yetişecek. Ondan sonra dur şunları alayım. İçimde kalmasın. Bir sonraki bölüme geri madene inebilirim arkadaşlar. Hani bir şeyleri bulmak için. Burayı birazcık kazdık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aynı madene gidiyormuşsun gibi düşün orayı da, artık yapacak bir şey yok. Bunlar büyüyor. Bunlar da büyür zaten. Otomatik olarak onlar da büyüyor zaten. Direkt. Tamamdır. Buralarda halloldu. Evimiz de güzel zaten. Bize destek eden, destek veren arkadaşlar için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkes bana destek veriyor. Çok teşekkür ederim. Videolarımızda birazcık da like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yorum yapmazsanız e, öner önerilenlere çıkmıyor bazen. Önerilenlere çıktığında da zaten pek e, bakılmıyor. Yani izlenmelerimiz bayağı düşük olduğu için o yüzden birazcık abone ve şey beğeni istiyorum. Bir de yorum. Yorumlarda birazcık tartışabilirsiniz arkadaşlar. Başka ne yapalım? Başka ne istersiniz arkadaşlar? Ondan sonra zaten bakayım videoyu haftaya atmam arkadaşlar zaten. Ee, Kurban Bayramı olduğu için. Perşembe günü zaten şey oluyor, arefesi oluyor. Cuma günü bayram oluyor. Herhalde ben bu videoyu pazar günü yüklemiş oluyorum. Pazartesi günü bir daha çekerim. Salı bir daha yüklerim arkadaşlar. Pazartesi günü bakayım boş günüm olmuş oluyordu herhalde diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da pazar günü geri çekerim videoyu atacağım gün. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bütün her şeyi söyledik. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra zaten shorts videolarında da güzel görevler görürsem bir iki tane güzel görev var zaten. Onları yapacağım. Shorts videoları da atmayı düşünüyorum. Instagram, TikTok ve YouTube üçüne de çekiyorum videoları, haberiniz olsun. Kick'te de yayınlarımız olacak arkadaşlar. Yayınları biraz, biraz durmuştum orada. Oraya da geri başlayacağım. TikTok'tan da yayın açıyorum arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.